Evet, başlayalım o zaman.
Cesurca bir çıkış geldi bir muhalefet liderinden, bir cumhurbaşkanı adayından ve beklenmedik bir çıkıştı.
Sonunda bir konuşmaya başladılar mı?
Aslında kimse de böyle bir açıklama yapacağını tahmin etmiyordu. En yumuşak karnından gitti. En yumuşak yerden gitti. Aslında en vurdukları yerden gitti.
Dinden.
Ve cesurca bir çıkış yaptı Kemal Kılıçdaroğlu, ben Aleviyim diyerek. İşte bugünkü tabela cesurca. Twitter'da o paylaşım rekorlar kırıyor. Herhalde altmış beş altmış yedi milyon görüntülenme yaptı. Kimse saat dokuz buçukta randevu verdiği saat dokuz buçukta, dün akşamdan bahsediyorum, böyle bir cümle kuracağını tahmin etmiyordu. Aslında, aslında üç dakikalık o metnin içerisinde, konuşmanın içerisinde sadece bir bölümdü. Ben Aleviyim bölümü, o kadar. Daha sonra iyi insan nasıl olur diye sesleniyordu ve en sonunda da ilk defa oy kullanılacak gençlerden oy istiyordu. Oyunuzu mezhebe göre değil, oyunuzu insanların iyi olup olmadığına göre verin diyordu. Ve ben bir Aleviyim diyen bir Kemal Kılıçdaroğlu vardı.
Daha çıkış. Gökhan'ın sadakat puanını iade edelim.
Sevgili genç arkadaşım, ülke olarak önümüzde bir eşik var ve bu eşiği hep birlikte aşabilmek için sana ihtiyacımız var.
Vakti geldi dedi, Alevi notuyla yeni videosunu paylaştı. Gençlere yeniden seslendi.
Unutma, tek bir oyla sen bu ülkeyi can yakan mezhep tartışmalarından, bataklığa dönüştürülen Orta Doğu'dan çekip çıkaracaksın.
Ezop hoş geldin.
Ait olduğu yere taşıyacaksın.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından bir paylaşım daha yaptı.
Eyvallah balım.
Kılıçdaroğlu en son Kürtler başlığıyla bir video paylaşıp birliktelik vurgusu yapmıştı. Bu kez de bir konuyu konuşmanın vakti geldi dedi, saat yirmi bir otuzu işaret etti. Merakla beklenen videoyu Alevi başlığıyla yayınladı.
Görüyor musunuz gençler? Duyuyor musunuz? Türkiye'de başlamak üzere olan yeni hayatın sesleri bunlar. Dünyanın hemen kıyısında duruyoruz.
Kılıçdaroğlu ben Aleviyim diyerek seslendi gençlere.
Dikkat.
İlk oyunu verecek olan sevgili evlatlarım. Ben Aleviyim.
Gözüm üstünde.
Hak Muhammed Ali inancıyla yetişmiş samimi bir Müslümanım. Allah'ın verdiği bir canım var. Kul hakkı yemem. Harama, beytülmale el uzatmam.
Kimliklerin önemli olduğunu söyledi. Ancak hayatta daha önemli şeyler var diye de ekledi.
İyi bir insan olmayı, dürüst olmayı, ahlaklı olmayı, vicdanlı olmayı, erdemli olmayı ve adil olmayı seçebiliriz.
Kılıçdaroğlu artık kimliklerin konuşulmayacağını vurguladı.
Alevi olmaz diyen bu sisteme doğru olan, dürüst olan, ahlaklı olan olur diyecek misin?
Anıl evet ya. Devam. Hoş geldin balım.
Son bir el verecek misin?
İyi bayramlar. Zomra hoş geldin, iyi bayramlar.
Bu ayrıştırıcı sistemi kökünden yıkmaya hazır mısın? Gelin gençler, gelin bu eşiği hep birlikte aşalım. Böylesine hayati bir eşikte tek bir oyu bile ziyan etmeyeceğinize inanıyorum ve size yürekten güveniyorum.
Ya demiş ki kısaca ben Aleviyim, insanları neye inandığına göre değil de iyi insan kötü insan diye ayırın diyor kısaca, değil mi?
Şimdi gelen mesajlar var.
Doğru anlamışım.
Alevi Sünni birbirinden ne farkı var ki?
Moderasyonla uğraşırken
Önemli olan insan olmak, insan kalabilmektir demiş. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Erdoğan'ın e, seçmene en çok söylemek için çabaladığı konuydu bu. O Alevi meselesi. Onu bir türlü diyemiyordu.
Castillo hoş geldin.
Demek istiyordu ama diyemiyordu.
Gökçen hoş geldin.
Ve ben Aleviyim diyerek istediğin kadar bana yüklen diyor şu anda Erdoğan'a. Ve bundan sonraki olay kimler arasında olacak biliyor musunuz?
Pozros hoş geldin. Kimler?
Mezhepsel olarak davrananlarla, yani yönetim bugün
Ya reis seçmeni de çok tınladıydı. Bak Aleviyim diyor bir de utanmadan falan diyor herifler ya. Ya reis seçmenini hiç mi tanımıyorsun Fatih Portakal, bırak bu işleri gözünü seveyim. Anadolu irfanı ya. Abi sen kimi destekliyorsun? Besim Tibuk.